İngilizler bu ülkeyi işgal etselerdi ne yapacaklardı? Bunu hiç sorduk mu? Halk bunu soruyor da. Mustafa Kemal'i eleştirdiğimiz için bizi eleştiren arkadaşlar bunu hiç sordular mı? Mesela İngilizler ne derlerdi ki? Yahu bir fetvaya bütün Müslümanları topluyor. Bu nasıl din? Bu nasıl şey? Birlik. He? Kaldıralım halifeti. Kaldırtın hilafeti. 3 Mart 1924. Onları harflerinden uzaklaştırın. Beş bin tane alimlerini bir sabahta ilkokul çocuğu seviyesine indirin. Onların dinle aralarına girin. Kur'an'ı yasaklayın. Dedelerinin mezar taşını okuyamaz hale getirin. Abi o hale getirin onları. Ya. Hiçbir kaynaktan, hiçbir kitaplarını okuyamazsın. Türkler Arap alfabesinden kaçırın. Çağdaşlık diye Latinlerin alfabesine bağlayın. Sanki Latinlerle komşular. Sanki Latinlerle bir teşhik mesaileri olmuş. Öyle yapın. Başka İslam'la aralarını bitirin. İslam'ı bir ritüel dine haline getirin. Efendim en fazla gizli tespih çekebilsinler. Ezan, Türkçe'ye çevirin. Kürtlerle arasını böyle bozarsınız. İngilizler gelse diyorsunuz. İngilizler olsaydı zaten bunu söyleyeceklerdi, yapacaklardı. Başörtülülermiş, sakallarmış. Hemen Rahmi Koç'un yaptığı hareket 28 Şubat'ta. Fabrikalarda çalıştırmayın bunları. Müslüman mı? He? Yani onların deyimiyle, yani kendi deyimiyle Arabın oğlunun uydurmalarına inananlar mı bunlar mı yani? Okullara almayın bunları sakallı, başörtülü. Hayatın her yolunda yer hariç. Temizlikçi, hizmetçi, ee, kapıcı, çaycı. E, yapın. Tunceli'yi bombalayın. Alevileri bitirin. Alevi Sünni oradan çıksın. Elimize hazır bir potansiyel fitne odursun. Kürtlere baskı yapalım. He? Kürtlere baskı yapalım. Kürtler Türkler meselesi daha eski şeyleri kaşı. İngilizler bu ülkede olsalardı bu ülkede ne yapabilecekler? Daha, bize deniyor ki çok aşağılayıcı çok çok özür dileyerek hani izleyicilerden söylüyorum devamlı yazılan konu sen baban kim bilir miydin deniyor sen baban kim bilir miydin arkadaşım babamı bilir miydin bilmez miydin bilmem ama ben mahşerde Rabbimi bilip bilmediğinden sorulacağım Hı, biz, siz bizim babamızın adını biz bildik ama siz Türkiye'ye Rabbini unutturdunuz. Ortalık uyuşturucu müptelası, zina içerisinde yaşayan kalabalık halklarla, gençlerle doldu. Tek bir şey soruyorum, emperyalizm Anadolu topraklarındaki birliği, beraberliği, dayanışmayı, İslam'ı, kardeşliği bitirmek isteseydi daha ne yapacaktı? Bir şey yapmasına gerek kalmadı, hepsini Mustafa Kemal yaptı. Biz işte ondan dolayı diyoruz ki, hayır artık Kemalizmin yargılanma zamandır, Türkiye bu tarşmayı açmalıdır. Ha